Süper David'e
Süperdavid olarak, tamam mı çocuğum?
Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba David.
Ne var?
<laughs> Evet David, bugün challenge'lar için yine alışverişe geldik. Migros'tayız.
Şöyle mi?
Hı hı, challenge'lar için.
Şunu bu çocuğum.
Alışverişimize başlayalım.
Aa baba şunu bas. <gasps>
<laughs> Çarpıyordun az kalsın.
Aa baba ama şunu
Ee, oh.
bu bir bu bir.
Aradığım şey, evet bu pis ama tam da işimize yarayacak şey.
O ne bu?
Aa, ucuzmuş da. Bu David, bunu bir deneyde kullanacağız.
Bu bir.
Hı hı.
Bu bir. Bu su. Bu
Aha, at bunu, at bunu sepete. David, karpuz ister misin? <laughs> Hadi tadına bak. <laughs> Aa bak şey de varmış. Bu ne?
milon.
Milon. Milon değil bu. Bu neydi bunun adı ya, yeşil olan?
Bu apelsini.
Evet bu portakal. Aferin, iyi bildin. Greyfurt'a benziyor aslında ama.
O portakal.
Aha, portakal. Evet. Şimdi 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 ne alacağız?
Aa, yok mama.
Anne nereye gitti bilmiyorum.
Come mama. Mama. Mama please. Ya da bir.
Evet, burada
Mama ne bu zani?
kapağı olan bir tane yoğurt almamız lazım.
Baba şimdi kulaç.
Tabii kulaç istemene hiç şaşırmadım David. Evet, kapaklı bir tane yoğurt aldık.
Aa yok. Baba kulaç da bir.
Meyveli. Kapat kapıyı.
Kulaç.
Çikolata, çikolata bunu almayacağız. Başka bir şey alacağız sana. Dur. Bunlarda var mı? Yok, bunlarda kapaklı yokmuş. Tamam, kapaklı yoğurdumuzu aldık. İşte işi. Ee, Oreo almaya gidiyoruz David.
Baba. Aa, baba su. Koy şunu. Baba.
Evet David. David, seni gönderiyorum.
Su.
Bay bay.
Aa gitti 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 David gitti. <laughs> yirmi üçten danışmaya lütfen.
Baba, bu şunu hayım.
yirmi üçten danışmaya lütfen.
Bu mazini hayım. Bu aşını.
Aa gel bak. Çikolata alacağız.
Hmm, hmm. Hmm,
Ha, süt seçelim. Süt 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 süt.
Yok şimdi. Son. Baba stop. Hadi.
İki tane süt alalım David senin için.
Aşını. Aa bitti. Baba kulaç. Stop kulaç.
Reklam yapalım mı David? Hangi markayı aldığımızı söyleyelim mi?
Baba stop. Baba stop.
Ha, bir de çikolata seçeceğiz David.
Ne çık?
Bak.
Ne?
Burada birçok çikolata var.
Bu. Bu.
Hangisinden alalım? Aa, bak indirimde olan bir tane var.
Em.
Fındık ezmesi var.
İki, üç. <gasps> Kulaç.
Aha. Biz Türk markası alalım David bir tane.
Kulaç.
Değil mi?
Baba stop.
Al bunu.
Bu. Bu.
Onu da sepete attık.
Baba tık. Aha.
At, attık evet.
Baba tık. Baba. Kulaç. Hadi gidelim.
Çikolatamızı aldık.
Baba hadi.
Evet bir de şimdi kolay gelsin. Sana bir tane Oreo almamız lazım.
Aa baba ka.
He?
Mama ka.
Anne gitti. Ha gel cipslere de bakalım gel. Aa, soda challenge'ı yapalım mı David?
Aa yok. Son
Ha, hepsinden altılı almam lazım. Bir şey taşıyamam. Sonra alırız.
Aa mama bitti.
David gel bak.
Ne?
Cips challenge yapacağız seninle.
Aa yok.
Cips yapmak için
Şey.
bakalım çeşit var mı?
Bu.
Yok, çeşit olmadığı için seninle cips challenge'ı yapamayacağız.
Bu mama нет. Это как лили.
Yakaladım yine seni. Hoş geldin. Ne haber? İyi misin? Ya neden hiç gülmüyorsun ya?
Aa baba siz.
Dur onu ben bırakayım.
Yirmi altıdan danışmaya lütfen, yirmi altıdan danışmaya lütfen.
İyi minik ellerini yerim. Bay bay.
Gel David, oraya oraya bakacağız.
Şunu.
Geliyorum şimdi.
Baba stop.
Aha! Oreo'yu bulduk.
Aa baba stop.
Bundan mı alalım? Yok, bu, bu kutu veriyor. Buna gerek yok. Aslında güzel bir kutusu var.
Baba stop.
Biz kutusuzun, kutusuz olanından alacağız.
Mama.
Oreo'lar burada.
Allah Allah. Baba, mama.
Bu neymiş David?
Aa Stop. Yeşil. Yeşil.
Ha, yeşilden mi istiyorsun? David'in en sevdiği çubuk krakerler.
Baba bak.
Hı hı, açıp yiyebilirsin canım.
Baba. Koy.
Aha, koy koy, evet.
Challenge. Başlıyor. Aa, mama dedi.
Evet, Oreo'larımız burada.
Baba bu. Bu da
Hı hı.
bu pizza.
Bir tane büyük kutu alalım bence.
Oh, oh. Ah, tamam. Bu koy.
Yoksa şeyden mi alsaydık ya? O büyük paketli daha hesaba geliyor. Daha hesaplı oluyor sanki. Dur, bunu alalım.
Bu bu.
Bakarız hangisi daha hesaplıysa. Bunun içinde yeterli var ama ya. altı, yirmi dört tane var içinde.
Bu bu legend.
Bize yeter. Hı hı.
Bu legend.
Barney. Bu da David'in en sevdiği, Rusya'dayken sürekli aldığı bir şeydi. Şimdi Türkiye'de de var. Çok seviyor Barney'leri.
Mama дай какой.
Hı hı. Bunu David'e verelim. Yakup sen düşür, kırarsın. Yakup da çubuk kraker istiyor.
Мама, дай Бачили. Пошлите.
Evet. Her şeyi aldık mı? Almadık. Ne kaldı?
Baba, şunu ay.
Çikolata aldık. Evet David, bir tane petibör alalım.
Oh.
Hı hı.
Baba kulaç.
Çikolatalısından mı alalım? Onun çikolatalısından da alalım. <clears throat> Kremalı bisküvi alalım mı? Yok, gerek yok.
Ah, baba.
Efendim?
Here, апельсина. Мама, я хочу.
Gel biraz gofret alalım.
Мама. А, баба.
Gel David, gel. Gel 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 gel. Aa, gitti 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 gitti. <laughs> Gofret alalım. Neli alalım, neli alalım. Hangisini alalım?
Baba, стоп.
Sade şu var.
А, смотри.
Sadeye gerek yok. Sade niye?
Ай. Кулач. Baba, bu, bu da kulaç.
No. Çikolatalı alalım. Çikolatalıyı çikolataya bandırdığı zaman bir şey olmaz.
Baba, bu kulaç. Baba, bu da kulaç.
Başka bir şey. Aha.
Baba, bu da kulaç.
Ha, sen kaşla göz arasında gofreti almışsın hemen.
Baba, bu.
Neredeydi? Tamam hadi al. Ama yok, alma, yeter. Biz çok şey aldık zaten. Çikolataya gerek yok.
Aa, baba, bu. Ha, baba, stop. Budun. Aa, baba. Baba, şimdi bu.
David, bir tane cips seç. Hangisini istiyorsun?
Em.
Challenge'da bir cips kullanacağız.
Baba.
Hangisi olsun?
Ee, bu.
Yeşil olan mı?
Aha işte.
Tamam.
Hayır.
Büyük boy mu alsaydık?
Bu bir işi.
Aha, tamam. Cipsimizi de aldık.
Baba.
Efendim.
Şunu tam. Şunu.
Şunun kutusuna bakalım bir.
Baba çıkalım.
Neyse, almaktan vazgeçtik bunu. David, her şeyi aldık.
Ne?
Kasaya doğru gidiyoruz şimdi.
Baba bitti. Bay hadi kaso.
Aha, bitti. Evet, kasaya gidelim.
Şunu ben bilmiyorum. Koş.
Bumblebee diğer sepette.
Baba da David ben biliyor.
Şey, bir tane S, S alabilir miyim?
David'e istiyor.
David al, geri kalanını sen yap.